Makinalar, bilgisayarlar, büyük veri, derin öğrenme, robotlar, istila, Terminator, Matrix. Çoğumuzun aklına yapay zeka denilince bunlar geliyor değil mi? Peki gerçekten böyle mi? Yoksa işin aslı bambaşka bir dünyaya mı açılıyor? Bu içeriği yazarken yapay zeka uygulamalarını o kadar çok kurcaladım ki yapay zeka uygulamalarına çok değişik sorular soruyorum ve öyle ilginç cevaplar alıyorum ki daha nereye kadar zorlayabilirim, bana hangi derinliğe kadar cevap verebilir diye sürekli soru sordum ve hepsini layıkıyla cevapladım. Yapay zekanın sınırlarını zorlamak için ona en ilginç resmi nasıl tasarlatabilirim diye garip garip şeyler tasarlamasını istedim. Hepsini de başarılı bir şekilde çizdi. Şu konuya en uygun, en değişik müziği nasıl yapay zeka ile oluşturabilirim diye uğraştım. Her defasında bana özgün müzikler oluşturdu. Hayran kalmamak elde değil. Sonra dedim ki bu içerikleri sadece kendime saklayamam. Bunları özellikle ve öncelikle öğretmenlerle paylaşmalıyım. Çünkü her defasında üzerine basa basa söylediğim gibi bilmediğimiz şeylerden korkuyoruz. Eminim bu konuda da sizi korkutacak kişiler olacaktır. Çıkacaktır. Bu bizim sonumuza getirecek denilecektir. Yapmayın, etmeyin diyenler olacaktır. Her zaman olduğu gibi. Ama asıl olan yine bu araçları kullanarak nasıl daha iyi, daha etkili, daha verimli ve daha dolu dolu işler yapabileceğimiz. O nedenle lafı uzatmadan önce sadece beş günde bir milyon kullanıcıya ulaşan bir araç olan ChatGPT'den başlayalım. Şimdi sizlere bu videonun sponsoru olan yeni nesil online eğitim platformu ders her yerde nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Ders Her Yerde tüm öğretmen ve alanında uzman eğitimcileri tüm branşlarda eğitim almak isteyen her kademe ve her yaştan öğrencilerle online olarak buluşturan pratik yeni bir platform. İlkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerinin uzman eğitimcilerle online olarak buluştuğu ders her yerde nokta com aynı zamanda tüm kullanıcılarını birbirinden farklı dijital kaynaklarla elde ettikleri kazanımları pekiştirme fırsatı sağlıyor. Öğrencilerin yanı sıra eğitimci kadrosunun da mesleki gelişim ve yetkinlik konularında kendilerini geliştirmeye devam edebilecekleri eğitim ve sertifika programlarını da barındıran bu platform her dersin sonunda öğrencilerin dijital olarak gönderilen seviye belirleme ve pekiştirme testleri ile öğrencilerin neler öğrendiği konusunda anlık raporlamalarla somut ölçümlemeler üretiyor. Ayrıca ders her yerde nokta com sadece çocuklarımız ve öğrencilerimiz için değil, hem de ebeveynlerimiz ve yetişkinlerimiz için de kişisel gelişim dahil olmak üzere birçok kategoride online ders içeriği üretiyor. Tüm dersler için hazırlık sürecinde en iyi ve en pratik yardımcınız olmak için start veren ders her yerde nokta com çok yakında siz değerli takipçilerim ve eğitimci arkadaşlarım için başvuruları kabul etmeye başlayacak. Tüm öğretmenlerimiz için online olarak bir iş fırsatı ve mesleki gelişim imkanı sunan ders her yerde nokta com'u incelemenizi tavsiye ederim. Öncelikle ChatGPT'nin yeni Google olmadığını baştan belirtmekte fayda var. İkisi de bilgi sağlıyor olsa da farklı amaçlar için hizmet veriyorlar. Bu nedenle de Doğrudan karşılaştırılamazlar. Google internet üzerinde geniş bir bilgi kaynağı sağlayan bir arama motoru, ChatGPT ise metin tabanlı girdilere insan benzeri yanıtlar üretmek için tasarlanmış bir dil modeli. Şimdiye kadar öğrenciler ödev yaparken Google kullanıp ilk çıkana <laughs> basarak copy paste yapmıyor muydu? Evet yapıyordu. O zaman da ay öğretmenlik bitti, artık hiç öğretmene ihtiyaç kalmayacak, hiç kimseye öğretmene ihtiyaç duymayacak diye tartışılmadı mı? Tartışıldı. Zamanında aynı şey radyo için, hatta televizyon için, hatta internet için de defalarca söylenmedi mi? Tabii ki de söylendi. Peki öğretmenler bunların önüne nasıl geçti? Ya da Google nasıl öğretmenlerin önüne geçemedi? Öğretmenler Google sayesinde verdikleri ödevin ezbere dayalı olduğunu anladı ve ödev şekilleri yavaş yavaş değişmeye başladı. Artık öğrencilerin copy paste yapmayacakları ve daha problem çözmeye, takım çalışmasına, eleştirel düşünmeye yönelik yorumlamaya ve tartışmaya açık ödevler ve projeler verilmeye başlandı. Şimdi ChatGPT gibi yapay zeka uygulamaları ile de yine aynı konu gündeme gelmeye başladı. ChatGPT bize her şeyin cevabını kısa bir sürede ve istediğimiz şekilde, istediğimiz detayda ve istediğimiz uzunlukta verebiliyorsa, hatta bunu yaparken kaynakça bile ekleyebiliyorsa, hatta bunları özetleyebiliyorsa ve hatta kişinin uzmanlık derecesine göre içeriği değiştirebiliyorsa, üstüne üstlük konuyla ilgili tartışabiliyorsa ve konuyla ilgili sohbet edip bu sohbeti istediği kadar sürdürebiliyorsa öğretmene gerçekten ihtiyaç var mı? Şaka şaka tabii ki var. <laughs> Öğrencinin kendini keşfetmesi, kendini tanıması, bir mesleğe yönelmesi, insan ilişkileri, temel becerileri, bunların hepsi için öğretmene ve okula yine her zaman olduğu gibi ihtiyaç var ve ihtiyaç olacak. Ancak ChatGPT gibi yapay zeka uygulamaları gün geçtikçe güçlenecek ve eğitimin vazgeçilmez bir parçası olacak ve olmak zorunda kalacak. Bu nedenle biz de elimizin taşın altına koyalım istedik ve öğretmenlerimiz, eğitimcilerimiz için ChatGPT gibi yapay zeka uygulamalarını nasıl kullanabileceklerine dair bir içerik hazırlayalım istedik. Aslında yapay zekanın sınırları tavsiyelerimizin çok çok daha ötesinde. Bu nedenle daha detaylı, daha çok uygulama içeren ve daha uzun süren bir eğitim de oluşturduk. İlgilenenler bizimle iletişime geçebilir ve seminer isteğinde bulunabilirler. Bu videoda ise yapay zekayı dersleriniz için, sınıflarınızda, öğrencilerinizle ve kendiniz için nasıl kullanabileceğinize dair on öneri oluşturduk. Eğitimde yapay zeka kullanmanın on yolu. bir. Google'dan daha karmaşık ve daha detaylı bir bilgi kaynağı olarak kullanabilirsiniz. Öğrencilerle sohbetler ve sınıf içi tartışmalar sırasında ChatGPT'den bir sohbeti yönlendirmek için ihtiyacımız olan bilgileri bize sağlamasını isteyebiliriz. Bir konuyu derinlemesine tartışmak için size ayrıntı sağlayabilir. Örneğin ders başlangıcında ilgi çekmek için iki artı iki dört ifadesinin doğruluğunu öğrencilerinize tartışmak istiyorsunuz diyelim. Belli bir süre öğrencilerinizin cevaplarını dinledikten sonra ChatGPT'ye neden iki artı iki dört eder? Bunu matematiksel olarak ispatlayabilir misin sorusunu cevaplamasını isteyebilirsiniz. Daha sonra ChatGPT'den bir filozof gibi davranmasını isteyip aynı soruyu tekrar sorabilirsiniz. Bakın konu bambaşka nerelere gidecek. Matematikten sıyrılıp öğrencilerinizle beraber kendinizi bir anda doğru dediğimiz bir şey aslında ne ki diye düşünürken bulabilirsiniz. iki.
Öğrencilere çok sayıda örnek göstermek için kullanabilirsiniz. Diyelim ki öğrencilerinizden belli bir konuda Türkçe veya İngilizce bir paragraf yazmalarını istediniz. Öğrenciler yazmaya başlamadan önce birkaç tane örnek göstermek ve neyi istediğinizi açık bir şekilde belirtmek için ChatGPT'den yararlanabilirsiniz. Mesela bana İngilizce B bir seviyesinde gezegenleri konu alan bir paragraf yazabilir misin? Ya da bana iyi arkadaş olmanın önemini anlatan özgün bir masal yazabilir misin? Bunu tıpkı öğrenilmek istenen konuda en iyi ve en yetkin kişileri incelemek gibi düşünün. Öğrenciler bu iyi örnekleri görerek onlardan ne beklendiğini daha iyi anlayabilirler ve daha yaratıcı işler çıkarabilirler. üç. Öğrencilerin çalışmalarını yeniden düzenlemek ve geri bildirim almak için kullanabilirsiniz. Öğrencilerinizin sınıfta veya ödev olarak yaptığı çalışmaları ChatGPT üzerinden kontrol edebilir, düzenleyebilir ve geri bildirim vermesini sağlayabilirsiniz. Hatta çalışmalar üzerinden sınıfça biraz eğlenebilir, verilen ufak bir ödevin nerelere varabileceğini öğrencilerinize gösterebilirsiniz. Örneğin bir öğrencinizin Osmanlı İmparatorluğu yükseliş döneminde geçen bir hikaye yazdığını varsayalım. Öncelikli olarak bu hikayeyi kopyalayıp ChatGPT'ye yapıştırdığınızda bunu dil bilgisi ve noktalama açısından düzenlemesini ChatGPT'den isteyebilirsiniz. Daha sonra bu hikayeye cep telefonlara eklenmesini isteyebilirsiniz. Hikayede padişahın numarasının halk arasında yayılmasını ChatGPT'den isteyebilirsiniz. Bu hikayeyi daha sonra bir tiyatro senaryosuna dönüştürmesini isteyebilirsiniz. Ve daha sonra bu hikayenin bir çocuk kitabı olduğunu ve her bir sayfa için bir görsele ihtiyacınız olduğunu, size her sayfada nasıl görseller olabileceğine dair tavsiyelerde bulunmasını isteyebilirsiniz. Düşünsenize, bu şekilde yüzlerce hikaye kitabı oluşturabilirsiniz. Daha sonra bu görselleri, tavsiyelerini Generated Photos veya Midjourney web sitelerini kullanarak hayata geçirebilirsiniz. Hatta bir adım daha ileri gidip soundraw nokta i o veya Shutterstock slash müzik adresinden yine yapay zeka ile bu hikayeye uygun bir soundtrack tasarlamalarını isteyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir hikayeden nerelere geldik. Yapay zekadan yapmasını istediğiniz her şeyde öğrencilerinizin hayranlıkla bunu izleyeceğine emin olabilirsiniz. dört. Bir terimi ya da bir konuyu çok basit bir şekilde anlatmasını ChatGPT'den isteyebilirsiniz. Bu kelimeyi Google'da arattığınızda oldukça ansiklopedik tanımlarla karşılaşırsınız. Ancak ChatGPT üzerinden sabır kelimesini mesela yedi yaşındaki birini anlatıyormuş gibi tanımlamasını isterseniz size basitleştirilmiş ve sadeleştirilmiş bir tanım verebilir. Ek olarak ChatGPT örneklerle konuya açıklık getirerek anlamayı daha da kolaylaştırabilir. Bu nedenle kelimenin anlamını anlamak için kullanılan araçlar ve yaklaşımlar kullanıcının ihtiyaçlarına ve anlama seviyesine bağlı olarak da değişebilir. beş. Öğrencilerinize geri bildirim vermek için kullanabilirsiniz. Yapılan ödevleri ChatGPT'ye kopyalayıp yapıştırarak basitçe o yazıyı nasıl geliştirebileceğinizi ona sorabilirsiniz. Karşında size geçiş cümleleri, daha fazla örnek ekleme ve daha kısa paragraflara bölme gibi en az beş öneriden oluşan bir öneri listesi verecektir. Bunları uygulayıp uygulamamak tabii ki tamamen size kalmış. Eğer öğrencilerinizin çalışmalarını tamamen yapay zeka ile oluşturmalarını istemiyorsanız buna uygun ödevler vermeyi deneyebilirsiniz.
Örneğin görsel içerikli ödevler, videolar, podcastler oluşturmalarını isteyebilir, gelişime ve beceriye dayalı faaliyet ödevleri de verebilirsiniz. Bir ödevin yapay zeka ile yapılıp yapılmadığını anlamak için de bir sürü araçlar var. Onları da listeledim. Bu web sitelerinden de faydalanabilirsiniz. altı. Biraz öğretmenlik görevlerinizi bu yapay zekayı devredebilirsiniz. İlk olarak yapay zekadan size ders planları oluşturmalarını isteyebilirsiniz. Bu konuda hep çok vakit alan bir yükümlülük olmuştur. Artık biraz yükünüzü hafifletme zamanı. Nasıl bir plan istediğinizi detaylı bir şekilde yazın ve arkanıza yaslanın. Size oldukça iyi bir planı yaklaşık on saniye içerisinde yazıp verecektir. Daha sonrasında planın içerisinde biraz oyun ekleyebilirsiniz. Dersle ilgili görseller eklemesini isteyebilirsiniz. Espriler, şakalar eklemesini, hatta şuraya müzik ekle, buraya resim örneği ver gibi detaylarla daha da içeriğinizi zenginleştirebilirsiniz. En önemli tavsiye burada şu, istediğiniz şeyi çok spesifik bir şekilde ona anlatmanız. Aksi halde sizi anlamadığı zaman size yardımcı da olamayacaktır. İkinci olarak daha önceden hazırladığınız bir planı da bu şekilde detaylandırmasını ChatGPT'den isteyebilirsiniz. Üçüncü olarak yapay zeka ile otomatik olarak sınav soruları hazırlayabilirsiniz. Bu teknoloji öğrencilerin öğrenme seviyelerine göre farklı sorular hazırlayabilir ve sınav sürecini daha verimli hale getirebilir. Hatta soruları şıklar oluşturmasını isteyebilir, doğru cevapları da bulmasını isteyebilir, hatta soruların çözümlerini isteyebilir ve hatta şıkların çeldiriciliğini artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bununla da yetinmiyorsanız vereceğiniz ödevler için öneri isteyebilir. Dahası o ödevleri oluşturduktan sonra ödevleri değerlendirmek için de rubrikler oluşturmasını isteyebilirsiniz. Son olarak da yapay zekadan eğitsel oyunlar tasarlamasını isteyebilirsiniz. Eğitsel oyunun önemini tekrar anlatmayacağım burada. yedi. Chatbot'u notlandırabilirsiniz. ChatGPT'ye bir yazı görevi verin. Bu görev öğrencilerinize vereceğiniz ödevden farklı olabilir. Botun sizin için yazdığı makaleyi okumasını isteyin. Ya da siz okuyun. Daha sonra öğrencilere not vermek için kullanacağınız puanlama anahtarını ona verin ve onlardan yapay zekanın verdiği yanıtı notlandırmalarını isteyin. Bu öğrencilerin not verme süreci ve kendi yazma süreçleri hakkında derinlemesine düşünmelerine yardımcı olur. sekiz. Chatbot ile münazara düzenleyin. Bir konu belirleyin ve öğrencilerinizden bir tarafı savunmalarını, ChatGPT'den de diğer tarafı savunmasını isteyin. Yapay zekayı yönlendiren siz olduğunuz için ona sen şu tarafı seçerek konuş diyebilirsiniz. Örneğin çok gezen mi çok okuyan mı bilir tartışmasında sen çok gezenin tarafını tutarak tartışmayı sürdür dediğinizde ona göre bir tartışma oluşturabilirsiniz. Öğrenciler de kendi argümanlarını sunar ve yapay zekadan bunları çürütmesini ister. Bu hem kendi münazara becerilerini geliştirmek hem de karşı argümanlara ve değişik stratejilerin ne olabileceğini görmek için harika bir yöntem olabilir. dokuz. Büyük sorunlara hızlı cevaplar bulmak için yine yapay zekadan yararlanabilirsiniz. Örneğin iklim değişikliği ya da dünya barışı gibi toplumsal konulara derinlemesine bilgi almak ve sorunu tartışarak çözmeye çalışmak için kullanabilirsiniz. Bu M U N düzenleyen okullar için inanılmaz bir kaynak olabilir. Öğrenciler konferans sırasında karşılarına çıkacak sorular ya da üretebilecekleri önergeler için chatbot'tan yararlanabilirler. on.
Bireysel öğrenme deneyimi oluşturabilirsiniz. Yıllardan beri söylediğimiz kavramlardan bir tanesi. ChatGPT'den hem kendiniz için hem de öğrencileriniz için tamamen kişiselleştirilmiş bir öğrenme planı veya öğrenme materyali oluşturabilirsiniz. Diyelim ki İngilizce dersinde Present Perfect ya da Past Perfect konularını anlamadınız. Chatbot'u açın ve Present Perfect ve Past Perfect hep karışıyor, bana basitçe anlatır mısın diye yazın. Size örnekleriyle detaylı bir açıklama verecektir. Ancak tek bir açıklamada anlamayabilirsiniz. Tekrar anlamadım yazın, daha çok açıklama yapacaktır. Siz konu anlayana kadar <laughs> anlamadım yazarsanız size daha çok, daha çok, daha çok açıklamaya çalışacak ve daha çok örnekle yardımcı olmaya çalışacaktır. Hatta daha sonra chatbot'tan size pratik yapması için yardımcı olmasını isteyin. Sizin yazdıklarınızı düzenleyebilir ya da size alıştırma yapmanız için boşluklu cümleler verebilir. Bunu neler öğrenmek için kullanabileceğinizi bir hayal edin ve bunu gerçekleştirmeye çalışın. Bu konuyla ilgili bir başka öneri de öğrencilerinizden derse gelmeden önce bilgi toplamalarını istemeniz olabilir. Daha sonra öğrenecek konular hakkında okuma yapmak, sonunda öğretildiğinde konuyu daha iyi anlamalarına yardımcı olacaktır. Ayrıca öğrencileriniz chatbot'tan sınıfta sorulabilecek bazı sorular oluşturmasını da isteyebilirsiniz. Bu konuya daha önceden çalıştığını gösterebilirler. Evet efendim, şimdilik hazırladığımız bu on tavsiyeyi dinlediniz. Şimdi sırada biraz yapay zeka ile haşır neşir olmak var. ChatGPT ve diğer yapay zeka araçlarını biraz incelemenizi, karıştırmanızı, kendi sınırlarınızı, hatta onun da sınırlarını zorlamanızı ve neler yapabileceğinizi aslında görmenizi biraz istiyorum. Ve en önemlisi yapay zekanın herhangi bir duyguya sahip olmadığı ve öğrencilerinize bunu vermeyeceğini mutlaka ama mutlaka aklınızdan çıkarmayın. Bize düşen bilgiyle beraber duygularla da harekete geçmek. Yapay zeka ile ilgili yaptığınız şeyleri bizlerle de paylaşın. Paylaştıkça çoğalırız. Yorumlarda buluşalım efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.